Yardım istemenin çoğu zaman düşündüğümüzden çok daha zor olduğunu fark ettiniz mi? Modern erkekler olarak güçlü görünmek ve her şeyi kendi başımıza çözmek istiyoruz. Ama soru şu, yardım istememek mi cesaret, yoksa yardım istemek mi? Stoacılara göre erdemli bir hayat sürmek demek, kendi sınırlarını bilmek ve bu sınırları kabul etmektir. İşte tam bu noktada yardım istemek aslında cesaretin bir göstergesidir. Evet, kulağa paradoks gibi gelebilir. Çünkü Stoacılar genellikle kendine yet der. Ama bunu çoğunlukla yanlış anlıyoruz. Kendine yetmek, bir şeyi tek başına yapmak değil, ne zaman destek alacağını bilmek demektir. Şöyle bir düşünün. Epiktetos hayatına köle olarak başlamış, yaşamın zorluklarıyla boğuşmuş bir adamdı. Ama o bile yardım almaktan çekinmedi. Derslerini almak için arkadaşlarından ve çevresindekilerden destek aldı. Kendini güçlü kılmak için yalnız olmadığını kabul etti. Modern hayatta da aynı durum geçerli değil mi? İşte, ilişkilerde, hatta kendi zihinsel sağlığımızda bile yardıma ihtiyacımız olabiliyor. Peki, yardımı doğru şekilde almak nasıl mümkün olur? Yanlış kişiye açılmak işleri daha da karmaşık hale getirebilir. İşte bu yüzden doğru kişiyi seçmek kritik. Sonraki bölümlerde Seneca'nın hayatından örneklerle doğru kişiden yardım almanın neden önemli olduğunu göreceğiz. Unutmayın, bu video boyunca her bölüm bir adım gibi ilerleyecek. İlk adım cesaret, ikinci adım doğru kişiyi seçmek, üçüncü adım neye ihtiyacınız olduğunu net bilmek, dördüncü adım gururu bir kenara bırakmak, beşinci adımsa aldığınız yardımı sorumlulukla yönetmek olacak. Şimdi bu yolculuğa başlarken kendine şunu sor. Yardıma ihtiyaç duyduğun bir anı hatırlıyor musun? O anda ne yaptın? Neyi fark ettin? İşte tam da bu soruların cevaplarını ve Stoacılardan alacağımız dersleri birleştirerek modern hayatta yardım istemenin aslında bir erdem olduğunu adım adım göreceğiz. Epiktetos'un hayatı, yardım istemenin aslında ne kadar cesaret gerektirdiğini göstermek açısından çok öğretici. Epiktetos, doğuştan köle olarak dünyaya gelmişti ve Romalı bir kölenin günlük hayatında özgürlük neredeyse imkansızdı. Ama o, sıradan bir köle olarak yaşamayı kabul etmedi. İnsanlar çoğu zaman kölelerin kendi başlarına bir şeyler başaramayacağını düşünür ama Epiktetos böyle düşünmedi. Bir gün köle olarak çalıştığı evdeki sahibi Epiktetos'un yeteneklerini fark etti ve ona eğitim alma şansı tanıdı. Epiktetos bunu değerlendirdi. Ama burada kritik nokta şu.
Eğitim alabilmek için mutlaka yardım istemesi gerekiyordu. O zamanlar kölelerin kendi başlarına böyle bir imkan bulması neredeyse imkansızdı. Epiktetos da bu fırsatı görmezden gelebilirdi. Ama o cesaret gösterip sahibine talepte bulundu. Öğrenmek istediğini açıkça söyledi. Epiktetos böyle yaptı çünkü kendi sınırlarını biliyordu. Bilgi ve eğitim olmadan hayatını daha iyi hale getiremeyeceğini anlamıştı. Sahibinden doğrudan yardım istemek hem özgüvensizlik hem de sosyal bir risk anlamına geliyordu. O bunun farkındaydı. Ama cesaretini topladı ve talebini net bir şekilde dile getirdi. Hem de küçük bir çocukken onu sadece keyif için sakat bırakan birinden bu yardımı istedi. Sizi acıtan, kıran veya yaralayan birinden yardım istemeye cesaret edebilir miydiniz? Talep gelince sahibi önce tereddüt etti. Çünkü bir kölenin kendi başına bu kadar talepkar olması olağan değildi. Ancak Epiktetos sakin ve kararlı duruşunu sürdürdü. Niyetinin sadece öğrenmek ve kendini geliştirmek olduğunu gösterdi. Bu yaklaşımı sonucunda ne oldu dersiniz? Sahibinin güvenini kazandı ve eğitim almaya başladı. Epiktetos'un bu kararı sadece bilgi sahibi olmasını sağlamadı. Aynı zamanda onun ileride kendi felsefi öğretilerini geliştirebilmesi için bir temel oluşturdu. Yardım istemek bir riskti. Epiktetos bunu kabul etti ve cesaret gösterdi. Epiktetos'un yaşadığı bu deneyim, yardım istemenin zayıflık değil, aksine erdem ve cesaret gerektiren bir eylem olduğunu gösteriyor. Eğer Epiktetos kendi sınırlarını kabul etmeseydi ve eğitim talep etmekten çekinseydi, Stoacı felsefeyi öğrenme ve öğretme fırsatını kaybederdi. Bu modern hayatta da geçerli. Yardım istemek, doğru şekilde ve doğru kişiyle yapıldığında insanı güçlendirir ve yeni fırsatların kapısını açar. İşte bu yüzden bir sonraki bölümde yardım isterken neden doğru kişiyi seçmek gerektiğine bakacağız. Çünkü Epiktetos'un örneğinde de görüldüğü gibi yardım istemek tek başına yeterli değil. Güvenilir ve doğru bir kaynaktan alınması şart. Seneca'nın hayatı, yardım isterken doğru kişiyi seçmenin önemini net bir şekilde gösteriyor. Seneca, Roma İmparatoru Nero'nun danışmanı olarak atanmıştı ve bu görev son derece hassas bir pozisyondu. Nero, genç ve tecrübesiz bir imparator olarak sürekli hatalar yapıyordu ve çevresindekiler çoğu zaman kendi çıkarlarını düşünüyorlardı. Seneca'nın görevi sadece tavsiye vermek değil, Nero'yu doğru yola yönlendirmekti. Seneca şöyle yaptı. Öncelikle kime güveneceğini ve kimin ona doğru bilgiler sağlayacağını belirledi.
Sarayda birçok kişi vardı ama çoğu kendi çıkarları için manipülasyon yapıyordu. Seneca yardım almanın önemini biliyordu. Kendisi için rehberlik sağlayacak güvenilir kişilerle temas kurdu. Örneğin arkadaşı Burrus, askeri ve idari konularda deneyimliydi ve Seneca'nın kararlarını destekleyebilecek bir güven kaynağıydı. Nero'nun yanlış kararlar alma olasılığı çok yüksekti. Seneca'nın her önerisi risk taşıyordu. Bu yüzden yanlış bir kaynaktan yardım almak sadece Seneca'yı değil, tüm Roma'yı tehlikeye atabilirdi. Seneca bunu fark etti ve yardım alacağı kişileri dikkatle seçti. Her tavsiyesini sadece güvenilir ve bilgili kişilerden gelen bilgilerle destekledi. Seneca böyle yapınca ne mi oldu? Öncelikle verdiği öğütler daha etkili hale geldi. Nero'nun bazı kararları Seneca ve güvenilir danışmanlarının rehberliği sayesinde daha doğru yönlendirildi. İkinci olarak Seneca kendi pozisyonunu korudu ve manipülasyonlara karşı bir zırh geliştirdi. Bu teknik modern hayatta da geçerli. Yardım isterken yanlış kişiye danışmak işleri karmaşık hale getirir. Doğru kişiyi seçmek ise süreci güçlendirir. Seneca yardım almak için doğru kişileri belirledi. Onların rehberliğini değerlendirdi ve tavsiyelerini buna göre Nero'ya iletti. Bu onun hem bilgeliğini hem de stratejik zekasını ortaya koydu. Yardım istemek sadece talepte bulunmak değildir. Doğru kaynaklardan destek almak demektir. İş, ilişki veya kişisel gelişim alanlarında yardım alacağımız kişiyi iyi seçmezsek yanlış yönlendirilebiliriz. Seneca'nın stratejisi bize gösteriyor ki yardım almak kadar kimin yardımını alacağımız da belirleyici bir faktördür. İşte bu yüzden bir sonraki bölümde yardım isterken önce neye ihtiyacımız olduğunu net olarak bilmenin önemine bakacağız. Çünkü doğru kişiyi bulmak ihtiyacın ne olduğunu anlamakla başlar. Marcus Aurelius'un hayatında netlik ve kendi içinde karar verebilme becerisi üzerine çarpıcı bir örnek bulunuyor. Markoman Savaşları sırasında ordunun durumu kritik hale gelmişti. Bir yandan kuzey sınırları saldırılarla karşı karşıyayken, diğer yandan iç politikada karmaşa söz konusuydu. Generaller farklı stratejiler öneriyor, danışmanları kendi fikirlerini sunuyordu. Bu kaosun ortasında Marcus, hangi kararın en doğru olacağını belirlemek için önce kendi içinde net olmak zorundaydı.
Marcus, Stoacı felsefeye uygun olarak durumu nesnel bir şekilde değerlendirdi. Kendi sınırlarını ve yeteneklerini bilmek, hangi konularda danışmanlarına güvenebileceğini anlamak onun önceliğiydi. Kafasındaki belirsizlikleri netleştirdi. Hangi bilgilere ve stratejilere odaklanacağını belirledi. Bu yaklaşım sadece savaş alanında değil, devlet yönetiminde de etkili kararlar almasını sağladı. Marcus'un netliği, onun danışmanlarından gelen önerileri daha sağlıklı değerlendirmesini ve hangi tavsiyeye uyacağını belirlemesini sağladı. Bu sayede Marcus önceliklerini net bir şekilde belirledi. Askerlerin güvenliği, Roma halkının korunması ve uzun vadeli stratejinin uygulanması. Her adımını bu önceliklere göre planladı ve danışmanlarıyla olan iletişiminde açıklık sağladı. Sonuç olarak ordunun morali korunabildi. Stratejik avantaj elde edildi ve iç politikada denge sağlandı. Marcus'un bu tutumu kaos içinde bile doğru ve erdemli bir şekilde hareket edilmesinin temelini oluşturdu. Modern hayat için dersler oldukça açık. Hayatın karmaşası içinde iş, ilişkiler veya kişisel projelerde yardım isterken önce neye ihtiyaç duyduğunuzu netleştirmek gerekiyor. Netlik yardımın etkinliğini arttırır ve yanlış yönlendirmeleri önler. Kafanızda belirsizlik varsa gelen tavsiyeler daha da kafanızı karıştırabilir. Net olduğunuzda ise yardım hem etkili hem verimli olur. Marcus Aurelius'un örneğinde olduğu gibi netlik yalnızca bir zihinsel hazırlık değil, aynı zamanda stratejik bir araçtır. Danışmanlarının önerilerini değerlendirmek ve en doğru kararları almak için önce kendi önceliklerini ve ihtiyaçlarını belirlemiş olması onun başarıyla yönetmesini sağlamıştır. Bu yaklaşım modern hayatta da geçerli. Kendi içinde net olursan yardım alacağın kişi veya kişilerden en iyi şekilde destek alabilirsin. Bir sonraki bölümde gururu bir kenara bırakmanın ve cesurca yardım istemenin önemine odaklanacağım. Netlik tek başına yeterli değildir. Doğru zihinsel tutum ve gururu yönetmek etkili yardım almak için şarttır. Amerikan devrimi sırasında George Washington, askerleriyle birlikte kışı geçirecekleri zor bir döneme girmişti. bin dokuz yüz yetmiş yedi kışı Valley Forge kampında tarihe geçti. Askerler yorgun, aç ve moral olarak bitikti. Ordunun durumu kritik bir hale gelmişti ve birçok subay kendi yöntemlerini dayatıyor, bazen Washington'ın otoritesini sorguluyordu.
Normal şartlarda gururu yüksek bir lider olarak Washington kendi stratejisini dayatabilirdi. Ancak bu ordunun moralini daha da bozabilirdi. Washington burada stoacı bir yaklaşım benimsedi. Gururunu bir kenara bırakıp yardım istedi. Öncelikle subaylarıyla ve lojistik sorumlularıyla açık bir şekilde konuştu. Ordunun hangi bölgelerinin yardıma ihtiyaç duyduğunu, askerlerin motivasyonunu arttırmak için hangi kaynakların gerekli olduğunu net bir şekilde belirledi. Gururunu bir kenara bırakmak ona sadece destek almak için cesaret verdi. Aynı zamanda doğru kararlar almasını ve ordunun kaynaklarını etkin şekilde kullanmasını sağladı. Bu süreçte Washington'ın yaklaşımı askerlerin güvenini yeniden kazanmasını da sağladı. Yardım istemek ve danışmak liderin zayıflığı değil, aksine bilgelik ve stratejik düşüncenin göstergesiydi. Washington her bir subayın görevlerini, sorumluluklarını netleştirerek ordunun organizasyonunu güçlendirdi. Ayrıca askerlerle birebir ilgilenmek onların motivasyonunu yükseltti ve dayanışma ruhunu arttırdı. Sonuç olarak ordunun morali yükseldi ve zor kış koşullarına rağmen birlikler toparlandı. Bu eylem savaşın ilerleyen dönemlerinde Amerikan ordusunun stratejik üstünlük kazanmasını mümkün kıldı. Peki bu taktiği modern hayata nasıl uyarlayacağız? Hepimiz biliyoruz, gurur çoğu zaman yardım istememize engel oluyor. İş yerinde, projelerde veya kişisel yaşamda ben tek başıma hallederim düşüncesi işleri zorlaştırabiliyor. Washington'ın örneğinde görüldüğü gibi gururu bir kenara bırakmak ve doğru kişiden doğru yardımı almak, kaynakları etkin kullanmak için kritik bir adımdır. Yardım istemek, cesaret ve bilgelik göstergesidir. Gururu yönetmek, başarıya ulaşmanın anahtarıdır. Ayrıca bu olay, liderlik ve sorumluluk arasındaki bağlantıyı da ortaya koyuyor. Washington, kendi ego ve gururunu bir kenara bırakmasa, ordusunun dağılmasını engelleyemezdi. Yardım istemek ve danışmak, onun liderliğini güçlendirdi. Ve sonuçta Amerikan devriminin kritik anlarında başarıya ulaşmasını sağladı. Eğer biz de bazı konularda gururumuzu bir kenara bırakıp gereken yardımı talep edebilirsek, kendi hayatımız için gereken devrimleri de çok daha kolay şekilde başarabiliriz. Bir sonraki bölümde bu konuyla alakalı. Aldığımız yardımı nasıl sorumlulukla yönetebileceğimizi ve bunun kişisel gelişimimize etkisini inceleyeceğiz. Çünkü yardım almak önemli ama onu doğru şekilde kullanmak ve üzerine düşeni yapmak gerçek erdemi ortaya çıkarır.
Cato the Younger, Roma Cumhuriyeti'nin son dönemlerinde erdemli ve kararlı bir siyasetçi olarak biliniyordu. Hayatı boyunca baskı, entrika ve tehlikelerle karşılaştı. Ancak o, Stoacı felsefeye sıkı sıkıya bağlı kaldı. Şimdi ise Cato'nun Pompey ve Sezar arasındaki güç mücadelesi sırasında danışmanlık aldığı bir dönemde yaşadıklarını anlatacağım. Roma'da siyasi kriz derinleşmişti. Birçok senatör kendi çıkarları için manipülasyon yapıyordu. Cato ise danışmanlarından gelen önerileri dikkatle değerlendiriyor, yalnızca doğruluğuna inandığı fikirleri uyguluyordu. Cato, yardım istemenin ve danışmanın değerini biliyordu. Ancak asıl erdem, gelen yardımı sorumlulukla yönetmekti. Sadece tavsiye almakla yetinmedi. Her öneriyi analiz etti, risklerini hesapladı ve uygulamadan doğan sonuçları tamamen üstlendi. Bu yaklaşımı sayesinde hem kendi politik duruşunu korudu, hem de Roma Cumhuriyeti'nin istikrarını geçici olarak da olsa koruyabildi. Cato'nun aldığı sorumluluklar onun sadece danışmanlığa dayalı değil, aktif ve erdemli bir liderlik sergilemesini de sağladı. Modern hayatta da benzer bir durum var. İnsanlar genellikle yardım aldığında bunun sorumluluğunu üstlenmeyi unutuyor veya aldıkları desteği etkili şekilde kullanamıyorlar. Cato'nun örneği yardımı sadece almakla kalmayıp uygulamak ve sonuçlarına sahip çıkmak gerektiğini gösteriyor. İş hayatında, projelerde veya kişisel gelişimde aldığımız yardımı sorumlu bir şekilde yönetmek başarıyı belirleyen kritik adımdır. Cato'nun stratejisi ayrıca dış baskılara karşı iç disiplinin önemini de ortaya koyuyor. Politik entrikalar ve tehditler arasında aldığı yardımı doğru değerlendirmesi ve sorumlulukla uygulaması onun liderliğini aynı zamanda erdemini güçlendiriyor. Yardım almak önemli ama onu doğru kullanmak ve sonuçlarını üstlenmek daha da önemli. Cato the Younger'ın örneği, yardımın değerinin ancak sorumlulukla yönetildiğinde ortaya çıktığını gösteriyor. Yardımı almak cesaret ve akıl gerektirir. Ama aldığımız desteği stratejik ve sorumlu şekilde kullanmak gerçek erdem ve başarıyı getirir. Bizler de net olmalı, doğru kişiden yardım almalı, gururumuzu yönetmeli ve aldığımız yardımı sorumlulukla uygulamalıyız. İşte bu dört adım hem güç hem de bilgelik sağlar.
Bugün birlikte modern hayatta yardım istemenin Stoacı perspektiften nasıl yönetileceğine baktık. Her bölümde farklı bir figürün yaşanmış hayatından örnekler gördük. Epiktetos'tan, Seneca'dan, Marcus Aurelius'tan, George Washington'dan ve Cato the Younger'dan. Her biri bize yardım istemenin sadece bir eylem olmadığını, aynı zamanda doğru zihinsel tutum, netlik, gururu yönetme ve sorumluluk bilinci gerektirdiğini gösterdi. Öncelikle Epiktetos'un öğrettiği gibi yardım istemek cesaret işidir. Hayatın karmaşası içinde kendi sınırlarını bilmek ve neye ihtiyacın olduğunu belirlemek, doğru yardımı almanın temelini oluşturur. Ardından Seneca'dan öğrendiğimiz gibi yardım alacağımız kişiyi doğru seçmek kritik. Yanlış rehber veya tavsiye sadece zaman kaybı değil, bazen zarar da getirebilir. Bu yüzden hem güven hem de bilgiye dayalı seçim yapmak gerekiyor. Marcus Aurelius bize net olmanın önemini gösterdi. Karışık ve kaotik durumlarda bile kafamızı netleştirip önceliklerimizi belirlemek hem karar almayı kolaylaştırır hem de yardımın etkisini arttırır. Washington ise gururun ne kadar engel olabileceğini hatırlattı. Cesurca yardım istemek, gururu bir kenara bırakmak, başarıya ulaşmanın olmazsa olmaz bir parçasıdır. Son olarak Cato, yardımın değerinin ancak sorumlulukla yönetildiğinde ortaya çıktığını gösterdi. Aldığımız desteği doğru şekilde uygulamak ve sonuçlarını üstlenmek gerçek erdemi ortaya koyuyor. Tüm bunları modern hayatımıza uyarladığımızda bu dört adım bize bir yol haritası sunuyor. Önce net ol. Sonra doğru kişiden yardım al. Gururunu kontrol et ve aldığın yardımı sorumlulukla yönet. Bu basit gibi görünen adımlar iş hayatında, ilişkilerde ve kişisel gelişimde büyük fark yaratır. Unutmayın, yardım istemek bir erdemdir. Doğru şekilde yapmak ise bilgeliktir. Her zaman unutmayın ki insan kendi sınırlarını bilip destek almayı ve onu doğru yönetmeyi başardığında hem güçlü hem de erdemli olur. İşte Stoacı felsefenin modern hayattaki en önemli derslerinden biri de budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.